Arkadaşlar ikinci kısma geçtik videonun. Küçük bir arama oldu. Ee, annemle konuştum arkadaşlar. Buradan da e, kesildi arama. E, kes, video kesildi arkadaşlar. Bu da ikinci bölümümüz. Yani ikinci kısmımız. Abi golü de... Abi! Gullit ne yaptın ya? Aga ya. Az önce arkadaşlar işte videoyu durdurdum. Annem aradı. Konuştuk. Sonra ben videoyu geri açmak yerine yanlışlıkla kapadım videoyu. Öyle bir durum oldu arkadaşlar. Ee, neyse siz izleyeceksiniz o videoyu da. Atacağım tabii ki size. Bu video, o, o videoyu da. Bu da ikinci kısım. Haydi bakalım. Şimdi Brezilya maçı. Haydi bakalım devam ediyoruz. Kaldığımız yerden arkadaşlar. Tabii ki de niye devam etmeyelim? Yani devam ediyoruz. Haydi bakalım güm güm güm. Haydi bakalım güm güm güm. Biz devam edebiliriz her videomuza. Evet haydi bakalım. Neyse ben bu susayım. Çok konuştum. İki gol atacağım. Hatta üç gol atacağım. Sonra da bota da botu oynatmaya başlayacağım. Sonra da botu oynatacağım arkadaşlar. Haydi bakalım Eze. Şu alımını atarsın böyle. Uy Eze'den mük hareketler ve şut ve gol. Eze. Eze tertemiz. Şöyle öptü Eze. Aga kolay ya. Hatta ben şimdiden mi botu oynatmaya başlasam? Ama yok yok, şimdi sonra riske girmeyelim arkadaşlar. Ee, hani bizim için bir risk risk taşımasın. Neyse. Aa Vardy. Aga ben ekrana bakmıyordum. Vardy topu kapmış zaten arkadaşlar. Yani <laughs> beleşten gol oldu. Bot oynasa bu arada yener. Hadi neyse ben oynayayım. Aga. Abi ne oldu? Neyse. Pulisic. Ya Pulisic onu kapmalıydın. Gol. Gol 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 gol. Arkadaşlar Pulisic. Pulisic attı Pulisic. Ya abi Pulisic ne yapıyorsun? Hakem ne? Faul mü? Abi saçmalıyor ya. Saçmalığa bak ya.
Gullit. Pulisic. Verdi pasını, verdi. Abi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bomboş. Gol. Arkadaşlar bugün saat onda yüz ikilik oyuncu paketini açacağız. Ee, hep birlikte. Sizinle birlikte. Ee, onun da videosu gelecek arkadaşlar. Videosu gelecek. Saat onda. Videosu onda gelip paketimizi açarız. Ne çıktı görürüz hep birlikte. Yani heyecanlıyım. Bakın size o paketi göstereyim arkadaşlar şimdi. Pulisic kolay aga ya. Pulisic al gol zaten. Arkadaşlar ben geliyorum. Bu kendi bot, bot oynasın, ben geleceğim, bekleyin. Hatta arkadaşlar ben videoyu durdurayım, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, yedinci golümüzü de attık. Ve maçı da bitti arkadaşlar. Maç da bitti. Şimdi de son maçımızı oynayalım. Oradan paketlerimizi açalım. Sonra da videoyu da iz bir şekilde kapatırım zaten arkadaşlar. Daha başka bir şey yapmam. Belki günlük görevleri yaparım, o kadar. Ama onları da videoda yapmayayım, yapmayayım. Ben şeyde yaparım. Evet, son maçımız. Haydi bakalım. İngiltere'ye karşı ben yine arkadaşlar beraberliği, hatta üç iki öne geçeceğim. Bota bırakacağım. Videoyu da durduracağım. Siz sonra skoru görürsünüz zaten, açarım. Sizler için. Arkadaşlar haydi bakalım. Ben azıcık oynayayım, geliyorum arkadaşlar. Şu golün güzelliğini görmelisiniz. Şu golün güzelliğine bakın, güzelliğine. Bak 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 bak. Ne güzel plase değil mi? Aga tamam, geldi beraberlik. Şu golün de şeyine bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama bu kolay goldü. Cidden kolay goldü. Foden, Kane. Oo, aferin. Eze. Eze kaptı topu Eze. Şimdi pas Vardy'ye. Vardy. Jackson Vardy. Arkadaşlar ilk yarıyı sizinle birlikte bitireyim. İkinci yarıyı ben botu oynatacağım. Ben de garantiye, garantiye almak için bir tane daha atayım. Sonra şey olmasın. Dair ne yapıyorsun Dair? Saka, aga. Abi beşe gidiyordum ya. Neyse arkadaşlar maç bitsin. Ben geleceğim.
<clears throat> Haydi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz videomuza. Evet, kendi oynuyor. Offside mı nasıl lan bakayım. Abi ya. Neyse arkadaşlar, oynasın. Ben azıcık daha tabii tabii. Evet, ikinci kısımda burada sona erdi arkadaşlar. Üçüncü kısım şimdi gelecek. Ee, bu videoda kapatıyorum.